Ölümden döndü anlayacağın.
Şimdi nasıl?
Tedavisi sürüyor.
Zehra güçlü kızdır. Atlatır. Üstesinden gelir. O üstesinden gelir de ben senden şüpheliyim. Bak yine içine atmaya başladın. Oğlum lafı ağzından zorla kerpetenle mi alalım? Yorma adamı, anlat.
Yaşanan onca şeye rağmen onu öyle görünce dünyayı ateşe veresim var be birader. Altına bombayı döşeyip havaya uçurasım geliyor.
Sen dedim. Kimsin sen? Kimsin? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen?
Vay be. Zehra'yı ilk bana burada anlatmıştın.
Hatırlıyorum.
Oğlum akademiye bir kız geldi görmen lazım diye anlatınca. Ya dedim Ömer kolay kolay kimseden böyle bahsetmez. Kimmiş bu kız diye merak ettim.
Geçmiş gitmiş hikaye. Uzatmaya gerek yok.
Daha bu hikaye bitmemiş Ömer. Baksana oğlum konuşamıyoruz bile.
Konuşacak ne var Korkut? Ne çektiğimi en çok sen biliyorsun. Ne anlatacağım sana?
Yahu hala acı çekiyorsun. Oğlum sen de bir kez olsun kızı dinlemedin ki. Belki dinleseydin acıların dinerdi.
Dinmez benim acım.
Hem neyini dinleyeceğim? Onca yaşanmış şeye rağmen karşısına geçip niye yaptın mı diyeceğim.
Yahu belki mecbur kalmıştır. Belki bilmediğin şeyler vardır.
Belki Zehra'nın bilmediği şeyler vardır. Belki ben ona bir şey olmasın diye. Mecbur kalmış öyle mi? Akşam akşam konuşturma beni şimdi. Hadi geç oldu eve gideyim hadi. Ah Ömer'im ah.